Heh, dön o tarafa.
Tamam. Fotoğrafınızı çekeyim ben size.
Sıra bunda. Evet, o da
Zor bir süreçten geçtik biz. Biz iki bin yirmi iki yirmi beş Nisan'da tanı aldık. A M L iki lösemi hastasıyız biz. Biz bir göz şişmesiyle gittik. Göz dok-, çocuk doktoruna gittik. Bir tahlil yaptı göz, çocuk doktorumuz bize. O çocuk doktorunun yaptığı tahlilde tahlillerimiz kötü çıktı. Sabahı aldılar. Akşama doğru o tanıyı biz aldık. A M L iki tanısıymışız. Hayat çok kötü. Hiç beklemediğim bir anda, bilmediğim bir hastalık, tanımadığım bir hastalık.
İyi hissediyorum. Bu zor süreçten geçtim. Artık ben de iyiyim. Yakında inşallah koşup oynayabileceğim dışarı çıkıp. En istediğim şey mangala gidip yemek yemek. Şu an. Onu da gideceğim ama şu an bana yasak. İyileşince her şeyi yapabileceğim yeniden. Onlardan da Allah razı olsun. Veren kişilerden de olsun. İnşallah onlar da söyleyeyim. Belki söyleyeyim benim gibi olurlar ama onlar da inşallah aynı şeyi yaşarlar. Bulup da iyiliğini.
Yaşamasınlar. Onlar bu hastalığı yaşamasınlar.
Yaşamazlar inşallah.
Toparlarız orayı.
Öyle de. Bu hastalığı hiç kimse yaşamasın.
Kimse yaşamaz.
çocuk kalbi. Hı? Bakalım.
Bayağı uzun.
Bayağı uzun. Hem de üstünde ne var bakalım? Hangi kahraman?
Spiderman. Umut Aras daha çok sevecek gibi.
<laughs> Umut Aras'tan mı çok seviyor?
Umut Aras herhalde.
Evet, yeğenimiz Umut Aras.
O günü size anlatamam. Ya çok kötü. Psikolojik olarak da çok kötü. Çocuğun birden koşup oynarken çocuğun hastaneye yatıyor. O tanıyı alıyor. Kemoterapilere başlanıyor. O kadar ağır kemoterapiler ki. Çocuk ne bileyim gözünün önünde eridi ya. Beş ay kemoterapi aldık. Doktorumuz dedi ki yeni genetiğinizdeki hücre yeniden tekrarlar. Onun için biz ilik nakli olacağız, olacaksınız dediler. Ama bizim ilik naklimiz ne abimizin, ne ablamızın, ne babamızın, ne benim uymadı. Biz dediler kök hücreden, Kızılay'dan bulduk. Onda on tutan bir kişi oradan.
Ne diyeyim, nakilin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorsunuz. Ama benim çocuğuma yaşama, yaşama şeyi verdi. Sevinci, ne bileyim yaş. Allah razı olsun. İyilik nakli diyeyim. Gerçekten üç tüple bir veriyorsunuz, uyarsa size yaşama şansı veriyor. Bir çocuğu yaşatıyorsunuz, bir insanı yaşatıyorsunuz. Yaşama şansı veriyorsunuz. Ben diyorum ki herkes, herkes versin. Herkes versin ki çocuklarımız yaş, yani bu hastalığı yaşayanlar savaş, savaş şeyi, savaşı kazansınlar.